Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Kanalı takip edenlerin bileceği üzere geçen videomuzda Cybertruck'ı teslim aldık. Şimdi farklı bir video. Konumuz bu kocaman Cybertruck'la, gerçekten kocaman otomatik sürüş, yani Full Self Driving, F S D diyeceğim bundan sonra. Otomatik sürüşün nasıl olacak onu deneyeceğiz. Burada F S D'nin, yani Tesla'nın son çıkardığı V on iki versiyonu, yani on iki nokta sıfır nokta beş, bu en son versiyonu ve bir sürü sorunu çözdüğü iddia edilen bir versiyon. Ee, yani memnuniyet açısından da öyle. Bunu deneyeceğiz. Buna geçmeden size bir filmden hatırlatma yapayım. iki bin yirmi üç yılında çıkan, adı Dünyayı Ardında Bırak diye bir film. Burada, e, F S D özelliğini hacklenerek Model Y'ler otobanın girişini, e, bloke etmişti ve burada bir soru işaretleri oluşturdu. Acaba F S D böyle zararlı olur mu? Şimdi biz bu tarafına bakmayacağız. Orası siber güvenlik tarafı, ancak bizim burada, e, bu F S D bize güven veriyor mu? Bizi kaygılandırıyor mu? Ona bakacağız. Bizim rotamız da burada öyle basit bir rota değil. Hem otobana çıkışı içeriyor hem de haritada güncellenmemiş inşaatların olda-, olduğu yoldan geçeceğiz. Şehir içi sürüş de var. Buna ek olarak yani otobanlara burada çıkışlar biraz daha Türkiye'den farklı. Yani Amerika'dan bahsediyorum. Daha hızlı giriyorsunuz. Biraz daha tehlikeli bence. Daha böyle araçlar hiç yavaşlamadan giriyor. Bakalım burada F S D, e, otonom sürüş nasıl davranacak onu göreceğiz. İlginç hikayeler de var burada. E, gerçek hayatta olmuş hikayeleri de paylaşıyor Nuri. Çok güzel. Bir de bizim başımıza küçük bir şey geldi. Nedir bu? Bu F S D'yi aktive etmeden önce ceza yedik. Çünkü F S D sizin ilginizi tam istiyor. Algınızın dağıldığı bir durumun olma, olmadığını görmek istiyor. Eğer bunu yapmazsanız size ceza veriyor. Ve yedi gün içinde ceza yemezseniz o ceza kalkıyor. Yoksa F S D aktivasyonu yani kullanamaz hale geliyorsunuz. Bu da ilginç. Yani bir makineden ceza yemek biraz gururumuza dokundu diyelim ama <laughs> böyle bir şey de oldu. Ee, sonra ceza yemediğimiz için kullanabildik. Videoya başlamadan bir hatırlatma da yapayım. Bu kanalda bir sürü emek veriliyor. Fark ediyorsunuzdur. Bunları çekmek hiç kolay değil. Ee, yani Cybertruck yani testini görüyorsunuz ya da işte F S D'sini göreceksiniz az sonra. Yani bizi izleyenlerin yüzde doksan altısı abone değil. Yani teşvik önemli bu, bu tür kanalda. Başka bizim biz para istemiyoruz kimseden. Katıl istemiyoruz ya da herhangi bir şey yok. Abone sayımız artarsa daha farklı içerikler de gelebilir. Lütfen abone olun. Şimdi videoya başlayalım. Çok ilginç. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Haydi başlayalım. Şimdi biz otobana çıkacağız. Buranın, buranın otobanları, e, biraz tehlikeli.
Aynen. Şöyle
Okey.
şöyle çıkacağız. Şu an e, Costco'nun otoparkındayız. Dolayısıyla bir kere basıyorum. Önce tabii ileriye gidiyoruz.
Şu an bulunduğumuz yerden bir çıkmamızı istiyor.
Parktan seni çıkarttırıyor.
Evet, parktan
Bir çık diyor.
çıktık.
Ondan sonra mı acaba? Heh, a, a, mavi zaten şu anda kendisi aldı devreye.
Ha, şu an kendi gidiyor, evet.
Evet. Ama ilk çıkışı bize yaptırdı. O onu anlamadım.
O buradan da
Hop.
nereye?
Araba geldi. Evet. Şu anda gidiyor. Acaba kontrol nasıl yapıyor? Demin kamerada bize ceza verdi. Dikkatli değilsin diye.
Ee, ben hem elimi tutmamıştım hem de gözümü oradan, yani yoldan almıştım. Bence ikisini de eşleştirdi.
Sen hala ayak arada gidiyor.
Evet, yo, yo, şey e, otoparkta olduğumuz için e, ister istemez bakıyorum.
<laughs> İster istemez. Ama şu anda sürüyor aslında. Hiç hiçbir şey yok. Tamamen sinyalini veriyor.
Bu yolu ben de bilmiyordum. Bak böylece bu şeyi öğrenmiş olduk.
Bak şu anda durdu tam.
Şu an soldan bir araba geliyor.
Ya bunlar kontrolsüz kavşaklar. Bunu yapması güzel. Bu zor bir şey.
Şimdi şurada otoban tarafında da inşaat var. Bakalım orada ne yapacak hep beraber göreceğiz.
Orada ne yapacak? Şimdi bakın sola nasıl geçecek?
Solda yeşil yandığını gördüm ama bak şurada bir adam yolu kırdı üstüme.
Heh.
Evet, mesafeyi korudu.
Yeşili de görüyor. Karşıda yeşil var.
Yeşili de gördü ama bir emin olamadı burada.
Yine de durdu. Kırmızıyla kırmızıyla yeşil.
Yok yok, baktı. Bence şu adam onu bir şüphelendirdi.
Ha. Şaşırt.
<laughs> Dedi ki ben... Evet, şu an hatta onu sollasa sollamayacaktır bence.
Ama otobana çıkıştan vazgeçti bu arada. Şehir içinden gidiyor.
Evet, onu pas geçiyor şu an.
Onu pas geçti. Onu pas geçti.
Şimdi bir anda yolu değiştirdim. Hadi bakalım.
Evet. Yol değiştirdik. Buradan otoban.
Şu an otobana çıkması için bir değişiklik yaptım ve yani buradaki challenge şu.
Şimdi of bu, burada <laughs> burası bayağı
Burası full inşaat şu an. Yani hani sinyal verdi, şerit değiştiriyor önce.
evet verdi. Evet.
Mantıklı.
Tabii ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama burada yol bölünmüş, inşaat,
Yani burada olabilecek her türlü şey var.
karmaşa.
Saçmalık var. Bak sağdaki, yani önümüzdeki bir sağa dönmeye çalıştı. Şimdi sola geçti. E biz de sola geçmeye çalışıyoruz ama
O şeyi bekledi. Geçiş yerine izin verilen yere bekledi.
ha evet.
Orada bu şey kalın çizgi vardı ya.
Bak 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 durdu.
Önümüzdeki sürekli
Önümüzdeki ne yaptığından habersiz Tesla otopilot daha akıllıca araba kullanıyor şu an.
<laughs>
Ve bence bir katsayı koydu. Dedi ki ya öndekine güven katsayısı düşük.
o yüzden mesafe kesin.
<laughs> Ben bir mesafeyi arttırayım. Baksana gerçekten şey biraz e,
Ama düşünsene bak, yeni bir araba sürmeyi öğren öğreniyorsun. Yeni şoförsün. Böyle bir özellik olsa, özellikle yeni çocuk mesela, çocuk yeni başladı.
Otopilotlu bir araba almak istersin. En azından belli oranda doğru yapacak dersin.
Evet, evet.
Hatta bir tane arkadaş e, sırf o yüzden Tesla F-, araba alacak.
Gerçek bir örnek yine Kaliforniya'da yaşayan bir Türk arkadaş e, bir ufak kaza geçiriyor. Merdivenden düşüyor. E, full self-driving özelliğini kullanarak kendi kendini hastaneye götürtüyor. Mesela dolayısıyla hani illa e, yani şimdi ambulans çağırdınız ettiniz falan da zaman harcamadan Tesla'ya diyorsunuz ki beni şu hastaneye götür.
Wow. Hayat kurtardı diyorsun. Belki.
Tık sizi oraya götürüyor. Ve hakikaten kolu kırık, iki dişi kırık falan o sırada hani.
Çok önemli bir hikaye aslında.
Evet.
E, ambulans maliyeti acayip. Yani Tesla'nın <laughs> F S D yıllık maliyetini çıkarmış olabilirsiniz.
Muhtemelen çıkarmış olabilir. Şu an burada da yol acayip daralıyor.
Evet.
Merak ediyorum ne yapacak. Şu an sağ kırması lazım. Kırdı. Kırdı.
Evet.
Şu bidonlar çünkü ne denir?
Çok yakın.
Dubalar çok yakın ve yeni kondu.
İşte bu merge dediğim birleşme, otobana birleşmeler Türkiye'den farklı, daha hızlı burada.
İşte öndekinin ben her an durabileceğini düşünüyorum. <laughs> Çok temkinsiz araba kullanıyor. O sırada bak biz de sinyal verdik. İşte arkadan gelen var. Bak evet tam tahmin ettiğim gibi nasıl araba kullanıyor bak öndeki. Ama onun hızına uydu. Onu sollama sağlama işine girmedi.
<laughs> Öndeki bizi tedirgin etti.
Ama bak yok o da Tesla da dayanamadı. Dedi ki ben basayım bunu bir geçeyim.
Ben
<laughs> Ve şu an otobandayız. elli altı yani maksimum hız altmış olduğu için hız limitinde kalıyor.
Evet. Bu arada bunu şey offset denen bir şey var. E, maksimumuzun üzerine biraz çıkabiliyorsunuz. Onu ayarlamanız gerekiyor.
Bir anda sağ şeride gitme kararı aldı. O niye acaba?
Niye acaba? Gerek gereksiz.
Orasını bilemiyoruz. Şey gördü böyle, gereksiz trafiği tıkamayayım dedi. <laughs>
Evet.
Önümüzde de ya olabilir. Yani araba değil o, bir tane tır olarak görüyor ama arkasında bir romörk var.
Evet.
Bakalım yine bir Tesla Challenge. Bunu geçmesi evet.
Geç, evet. Bu yavaş dedi. Bence hızına baktı.
Hızına baktı ve geçme kararı aldı.
Bunu geçmeye karar verdi.
Şu an
Yola baktığın sürece seni rahatsız etmiyor. Yola bakman bence.
evet.
Dokunma değil de yola bakma, şu kamera, şu kamera.
Yola bakma evet. Ben az önce çünkü e, yola bakmıyordum ve cezamızı yedik orada Tesla'dan.
Evet. Be, beş, beş canlı kedi. <laughs> Bu yedi canlı değil, bir canın gitti, dört canın kaldı. Evet, şu anda gayet hızı kontrol ederek bu basit yol.
Artık böyle sabit bir, bundan sonrası otoban çıkışına kadar bence böyle gideceğiz.
Nasıl, var mı kaygı?
Yok şu an hani düz artık şey.
Evet. Bu cruise kontrolde bile insanı kaygılandırmayacak bir yol. Ancak şehir içinde gerçekten çok şey oluyorsunuz. Ya bu mesela senin hastane vermiş olduğun hastane örneği. Ee, mesela sakatlar için de çok bir sürü aparat yüklemen gerekiyor ya.
Evet.
F S D'li bir araçta ona belki de gerek kalmayacak. Dan.
Şimdi U çekiyormuş <laughs> yolun ortasında.
Evet, şimdi ilk çıkıştan çıkma, evet. İlk çıkıştan çıkmak istiyor. Bir mil. Doğrusu bu. Evet.
Bir anda yol tersine döndü.
Evet. Rotayı dedik ki tamam.
Bu arada bak çok hızlı gidiyoruz ama iki merge var burada.
Evet. Evet şu çok hop sorunsuz.
Heyecanla bekliyoruz bakalım. Bak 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 öndeki çok yavaş. Evet, hızı kesti. Sıkıntı yok dedi. Yola devam.
Heyecanlıyız. <laughs> Ama şu merge gerçek, yani şu birleşme e, burada çok rahatsız edici, edebiliyor yani insanı.
Bak bak bu bizi nereden çıkaracak ben? Aa şu şu.
Bu şuradan şimdi burada bak bir çıkış var. Sağ sinyali.
Exit on üç B'den dedi.
Wow. Ben burada şaşırıyorum biliyor musun bazen bu çıkışta.
Vay.
on üç A'ya giriyorum.
Ben buradan hiç geriye dönmedim.
Aa, güzel çıkış. Başarılı. Bak buradan U yapacak, şu yoncayı yapacak.
Burada ha, hız tabi max kırka döndüğü için
Bu aslında sileceğe dokunmasaydım ne yapacaktı? Ben onu merak ediyordum. U dönüşü yapıyor.
bu dönüşü çok hızlı girmedi. Tam beklenen limitte girdi.
Burası da ilginç bir kavşak aslında.
Şimdi soldan yol birleşiyor.
Evet.
Sonra da oradan üzerimize kırabilirler.
Evet.
Aa bir dakika. Hayır yine çıktık ama tekrar sağdan çıkacağız.
Şuradan, buradan, şimdi buradan evet. Yonca yapıyor.
Bak şurada iki araba birbirine işte oraya girmeye çalışıyor. O yol vermiyor. Hadi bakalım ne olacak. Ha yok o buraya gir. Aa bak bak kaçak giriyor.
Hmm.
Yandan girdi, üzerimize kırdı bak.
Bu hızıyla sorun yok.
Bu hızıyla sorun yok.
O gördüğü sürece. Bir de çok yağmurlu hava da çok faydalı. Görüşün zayıf olduğu zamanlarda bunun için acaba kameralar ne kadar etkileniyor?
Evet.
Yani kapanınca, karda belki olur. Yağmurda değil de karda
Ee, muhtemelen bir uyarı verecektir diye düşünüyorum.
bak hızlandı bak. Yola bağlanırken hızını, yani ivmelenmeyi hissettik.
Ayarladı.
Bayağı hızlandı.
Evet.
Ya.
Silgeci de bilerek dokunmuyorum ki bakalım nerede en son silecek.
Evet bakın ne zaman karar verecek. Şeyi kullanmadı ama burada iki kişi ve üzeriyseniz sol taraftaki şey.
Onu aktive etmem gerekiyordu.
He, okey.
Etmedim.
Belki de o zaman onu.
Ee, şeyden dolayı etmedim. Daha e, bu O G S diyeyim hani e, bu, buranın otomatik geçiş kartını almadığım için.
Anladım. Ya bizden iyi görüyor arkadaki arabayı. Yani ölü noktayı. O yüzden <laughs> onu diyordum.
Bak sonunda temizledi camı.
Ha, evet. Temizledi, evet. Ben
E, o da yoğun tabii şimdi yolu düşünüyor, şey yapıyor, silgeç.
sürekli hesap hesap hesap.
Dedi ki bak bak öndekinin kafa karışık.
Yavaşladı. Zaten düşürüyor.
Evet evet.
Şimdi gazlıyor. Önümüzdeki çekildi. Tamam, bu adaptif cruise dedikleri onun gibi. Güzel. Ben hiç endişeli değilim bu arada.
Yok yok.
Yani hiç böyle ani bir harekete
Yoğun da bir trafik. Yani önümüze bakarsak yani şu yani yirmi tane falan araba var önümüzde.
boş bir yol değil. Arkamız dolu.
Arkamızda tır var.
Evet.
Hani oldukça yoğun bir yoldayız ve herkes her yerden böyle bir farklı şeritlere giriyor. Dolayısıyla ilginç bir kompleks.
Evet, sağımız, solumuz, arkamız.
Bak biri arkamızdan geçti, bizi solladı.
Yani ben Türkiye'de şeyi merak ediyorum. Mesela yola hayvan atlar ya, bir sürü sokak hayvanı var. İşte yola atlayan yayalar. Bu durumlarda da Türkiye'de böyle bir ekstra <laughs> çok ekstra bir komplikasyon var.
Çok hızlı bir geçiş <laughs> oldu.
Yani ben hatırlıyorum önüme. Burada da mesela bir geyik. Geyiği yüz yirmi kilometre hızla giderken görüyor ve yavaşlayıp adamı kurtarıyor. Yani geceliğin görmem mümkün değil o geyiği. Siyah biliyorsun.
Doğru.
Yani gözle ben göremem. Yani çoğu kişi de göremeyeceğinden eminim. O dur.
Şu an mesela baktığımızda öndeki yani sekiz araba sonrasını görebiliyorum. Yani ben göremiyorum.
Evet.
Ben üç tane araba görüyorum ama çıkışa yaklaştık.
Ha, ben, ben çıkacağım dedi. Arkada.
Yani tabii Elon Musk'ın oradaki e, hani bahsettiği de biz işte Amerika'da on beş yaşında bir genç iki gözü, kulağı vesaire yani normal duyu organlarıyla araba kullanıyor ve on altı yaşında tek başına çıkabiliyor e, yollara. E, aynı şekilde aslında görme, yani bu kamera vision'la beraber yapay zekanın bu en basit aslında bu machine learning dediğimiz aşamadaki örneği.
Hı hı.
E, bu self-driving e, üzerine tabii ki bütün o detayları, mesela şu an işte exit'e geldik. E, burada inşaat var. Hani sadece önceden tanımlanmış veriyle değil, dinamik olarak bu deep learning dediğimiz öğrenmeyi de uyguluyor.
Hı hı.
E, ama hani bunun için bir radar teknolojisi kullanmadan bunu gerçekleştirebiliyor.
Evet, sürekli de yatırım yapıyor.
Aynen.
Yaptığı en sonki data center e, veri merkezi şu eğitmek için.
Evet. Burası da bu arada yani bir hafta önce olmayan bir kavşak. Mesela şurada yolu yeniden e, beton döktüler.
Hmm.
Hani haritaya bağlı gitmiyor. Onu özellikle e, şey yapıyorum. Hani bu adapte oluyor.
Adapte oluyor diyor. Hı hı.
Bak mesela ben burada durup sola bakıyorum. Hiç bakmadı.
O gerek duymadı.
Dedi ki gelen yok.
<laughs> Gele, ben görüyorum zaten.
Ben gö- Aynen. Bizi doğru şeride soktu.
Yani hiç ani hareket olmadı şu ana kadar. Bak kaç kilometredir sürüyoruz. Tabii çekimde hepsi yok bunların. Ee, çok uzun olmaması için. Ee, en ufak bir şey yaşatmadı şu ana kadar. Yanlış çıkış almadı, ani frenleme ya da böyle bir kaygılandıracak bir şey yapmadı.
Burada bak fren yapmadan duruyor aslında. Hani hızı ayarlıyor.
Heh.
Bunu ben yaptığımda
iki üç defa basar mıydım?
e, hani gazdan çektiğimde otomatik fren yapıyor bu.
Aha.
E, bu da ilginç.
Yapıyor.
Aynen.
Şu anda yaptı, evet.
Şu an yaptı. Şu an yaptı.
Arkadaki şu kırmızı ışık fren. Ops. Şöyle kaç boyutlu istersen oyna bak. <laughs>
Şu da güzel. Kamera hazır beklerken. Yani buradan mesela arkadakini detaylı görmek istiyorum.
Evet.
Önü görmek istiyorum. Tık tık. Ya. Bu arada yeşil yandı.
Bak yeşili gördü. Evet. Doğru yeşil.
Doğru yeşil. Bak önümüze bir araba atladı.
Normalde o sağda kalması gerekirdi. Bizim şeride atladı.
Ama sıkıntı yok şu an.
Sağımız, solumuz, önümüz, <laughs> arkam sol.
Arkam sobe. Hadi bakalım.
<laughs> Böyle böyle görüş de güzel. Yani şu mavi zaten F S D olduğunu gösteren şu mavi. Ee, o zaman F S D'de olduğunu, yani otonom sürüşte olduğunu anlıyorsunuz.
Şimdi burası da bu kontrolsüz sola dönüşler var ya. Bakalım orada sarı ışık yaktığında geçebilecek.
Ne yapacak? He, sarıda çünkü kontrollü geçiş izni var.
Şu an mesela yeşili uçtan yakaladık, yakaladık, yakalayamadık.
Yok.
Bakalım şimdi ne olacak? Şimdi kırmızıya dönecek.
Biliyorsun sarı ışıkla Türkler, yani bizler hızlanırız. Yani sarı demek hızlan demek yani. <laughs> Durmaya hazırlan değil. Benim kızım da.
Buradaki tabii şey, hani izleyenlere fikir vermesi için şimdi aşağı Redmond'dan gelen yol e, yanıp sönüyor.
Ha. Ha. Sarı yanıp sönüyor.
Eğer yol müsaitse riski alıp sen kendin yani önce karşıdakine yol veriyorsun, yield de diyor.
Hı hı.
Sonra müsaitse geçiyorsun.
Evet. Onu yapabilirim.
Dolayısıyla hani bunu yapay zeka nasıl yapacak? Ya da evet ne olarak göre?
Ne olarak görecek? Ha.
Şu an komple kırmızıya döndü çünkü artık yandakilere verdi geçiş hakkını.
Göremedik. Kırmızıya geçti. Evet. Geçemeyecek. Güzel. Gayet bence başarılı. Ben sürerim bunu. Alırım yani.
Ben bunu San Francisco'da tramvayda denedim. Tramvay geçiyor. <laughs> Tren geçiyor. Yani ben gittiğimde zaten San Francisco downtown'da kayboluyorum. Hani rampalar vesaire.
Evet. Çok karışık bir yol.
Dolayısıyla böyle bir e, full self driving'in olması e, çok avantaj.
Evet. O aslında San Francisco'yu yani görmek lazım. Çok dar var, yollar dar. Her dönüyoruz. Yani bence çok başarılı. Zaten Nuri çok beğendi. Gayet başarılı.
Evet, gayet keyifliydi.
Almak isteyenlere tavsiye ederiz. <laughs> Ot- otonom sürüşü. Yani benim umduğumdan daha iyiydi açıkçası. Ben daha böyle tedirgin olurum diye şey yaptım ama
Yo, otobana çıkarken bir insan panik oluyor ama bence en büyük tedirginlik e, otopark gibi dar yerlerden. Herkesin nereye girip nereye çıkacağı belli olmuyor.
evet, kontrollü.
E, o tip. Bu arada bak mesela şu şimdi girdiğim alan çok dar bir alan. Dolayısıyla işte bisiklet var vesaire. E, otomatik geri parkı burada bana şey yapmıyor.
Hmm.
E, vermiyor. Diyor ki kendin park et.
Sen, sen başın çaresine bak.
Normalde burayı parking zone olarak tanımlayıp tıklasam beni oraya park etmesi lazım ama denedim. E, üzgünüm dedi.
Hmm. İyi. Ben ineyim istersen.
Ben hani öyle kompleks bir şeyi yapamam.
İnebilecek miyim ben?
İnersin inersin.
Tamam. Başarılı. Yani almak isteyenlere otonom sürüşü Tesla'nın bence iyi. Yani gerçekten samimi söylüyorum, bu başarılı bir e, ürün olmuş.